Hadi bu sefer win artık.
Herkese selamlar gençler. Ben Dessas, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar yanımda Hallederiz var. Hallederiz de yaklaşık 1,5 saat Faceit girmeye çalıştık. 1,5 saattir de video çekmeye çalışıyoruz. Bakalım bu serüven ne zaman bitecek? Hallederiz Ahmet, hoş geldin.
Hoş buldum. Ev çıktı bu arada.
Arkadaşlar Ahmet... Oğlum ben nasıl kör oldum kendi flash'ıma? Hallederiz Ahmet kulaklığı çıkarınca sesi daha güzel geliyor. Öyle bir çocuk.
Ya.
Oo, eğim yanıyor, eğim yanıyor.
Vur bakayım.
Standoff yanıyor, eğim gel.
Aşağıda aşağıda. Şöyle bir şey yapayım mı ola ola? Bak izle beni.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. <laughs> Like atmayı unutmayın. Tamam, daha kill almam ben, yeter. Gerisi sende.
Alayım mı? Tamam yeter o zaman ya.
Al al. Al al, gerisi sende.
<coughs>
Arkadaşlar bu Ahmet çok içine kapanık bir çocuk. Ailesi benimle iletişime geçti. Hani bizim çocuğumuzu biraz aç dediler. Ezberlediği bir tane şarkı var arkadaşlar. Dilerseniz onu size seslendirsin.
Öldüm mü oğlum bir sus ya. Hangi ses ya?
82.
Tokatçı mısınız ya?
Ses değil. Bir dakika dur. Arkadaşlar Ahmet size bir şarkı seslendirmek istiyor.
Tokatçı mısınız ya?
Ahmetciğim alalım şarkıyı.
Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Bak bana. Çok yakınlaşman lazım ama yakınlaşmadan söyleyemem.
Rahat olabilirsin. Rahat olabilirsin. Bak burada ikimiziz sadece.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi şarkıyı söylersen bana şey yapıyorsun değil mi? Konuştuğumuz gibi değil mi?
Evet.
Tamam.
Başla bakalım.
Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezarcı abi.
Bu kadar.
Yeter. Bu kadar lan yeter.
Arkadaşlar bu dakikayı etiketleyerek bir alkış emojisi atar mısınız?
Para yok.
Ahmet zaten çok içine kapanık bir çocuk.
Arka.
Psikolojik sorunları var.
Pardon öndeymiş ya. Pardon ya. Hadi canım.
Nasıl döndü lan bana?
O ne lan?
Abi herkes e-sporcu. Şu mikrofonu dövme, mikrofonu dövme.
<sighs>
Sen yine mi ekosun?
Seni dövebilir miyim?
Oğlum her el eko olunmaz ki, ben anlamıyorum seni.
Para yok. <laughs> Abi para yok. Ya ama sen ama ya baba ya. Oo.
Bu çocuk bir manyak dostum. Sağın geldi.
Oo. Ya benim cross çok büyük.
Sen daha manyaksın.
Bir saniye. Bir saniye benim cross çok büyük. Bir saniye.
Ya her maç bir bahane, her maç bir bahane. Yıldık artık.
Emin misin? Tamam.
Hallederiz ya.
Halledelim o zaman abisi.
Hadi.
Direkt site atla.
Arkadaşlar çok daha güzel videolar çıkmıştı da.
Artık Garden'dan pikleme artık ne olur site atla. 1, 2, 3 atla.
Nasıl atlayayım oğlum, molly var.
Bana ne atla. Benim önümde de molly var, ben de konuşuyor mu?
Oğlum ben longa kadar geldim, kimse yok site.
Oğlum aşağıda adam çünkü ya. Bir tane daha var orada.
Gel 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 gel. Z'de o, gel. Abi bana 73. Royal Pass al abi. Turu verirsen gaysin. Z geldi.
Aa 99'muş ya.
Dessas abi. Bana Battle Pass al abi. Dessas abi. Battle Pass al abi.
Dessas abi bana asistanslı hesap al abi. Asistanslı olsun ama. Bir de AKR karbon olsun.
Ne diyor oğlum?
Ama stat track böyle biliyor musun?
AKR karbon. Oğlum bunlar nasıl renkler lan?
Bunu alacaksın kağıda çıkacak.
<laughs> Çocuğun ekran süresi beni yarıyor. Yanlışlıkla vurdum.
Bir tane daha var orada. Orada bir tane daha var. Arkaya geçti. Şaka yaptım.
Bu ne oğlum, bu ne?
<clears throat> Açıyorum hileyi bir saniye.
Bu ne lan Allahsızlar, bu ne lan?
Onu bilmiyorum ya.
İnşallah.
Onu bilmiyorum ya.
Oğlum şey, Yamaç Koçovalı'nın manitasını su dolu cam şeyin içine koyuyorlar ya.
He <laughs> tamam hatırladım tam.
Baba yapamam baba.
Yaparsın benim aslan oğlum. Sağda lavuk. İkisi de o üst üste piklediler bana.
Yamuldun yine. Sus sus.
İkisi de sağda, ikisi de sağda. Esas abi ele al.
Bak şuradan gelip beni vuracak.
Ev gel, ev gel, evi vur.
Aa!
Maç bitti.
Baba, baba yapamam baba.
Yaparsın benim aslan oğlum. Baba yapamam.
İnşallah mikrofonu ağzıma sokmuyorumdur.
Baba yapamam. Yaparsın benim aslan oğlum.
<laughs> Bu maçın dönmesi lazım bak, yeter.
Baba yapamam. Döndür.
Hadi hadi harbi, harbi bak dön. Oğlum bir vurmuşsun. Allah'tan da mı korkun yok? İzleyenlerden de mi utanmıyorsun?
Yok. Bana ne? Bana ne? Utanıyorum.
<laughs>
Ben oynamıyorum, ben küsüyorum.
Hadi bu maç 10 vur. Ödülünü söyleyeceğim, 10 vur.
Müziği alayım.
Ben sana söyleyeceğim. Dessas abi, Battle Pass al abi. Dessas abi.
Ya lavuk sen kimsin bana? Pardon ya.
Lavuk eleman. Tamam hadi ben short bakıyorum hadi.
Geldi. Bir aşağı.
Aşağı bakıyorum ben, aşağı sal.
Aşağıda yok ki. Evde ikisi. Hadi kucağıma düşürsen onları ya. Oğlum geldi adam önümde. Nerede? Nasıl? Nereye bakıyor?
Oğlum vuruyorum işte.
O ne? Adam solda öldü bende. Sen sağ.
Adam dondu lan.
Hilesin sen. Ben kapıyorum hilesin sen.
Yayıncı modu açık.
Ben oynamıyorum bir daha sen.
Oğlum yayıncı modu açık. Kimseye söyleme, Allah Allah.
Of ya.
Şöyle jiroskopu da oynatayım da. <laughs> PC falan sanmasınlar abi. Gerçi şimdi adam der ki abi mouse oynatmışsın.
Ya yeter artık, ev gelmeyin artık, yeter ya.
Aldım kaçtım.
Burada.
Ona da vurdum bir hit. Ayağına değdi ama muhtemelen.
Şimdi. Sakin ol.
Lan artık gel vur şunu yeter.
Sakin ol.
Bu ne lan Allah'sınlar. Arkadaşlar tamam, bu maç dönerse fena maç.
Bu ne lan? Ya Dessas tamam artık oyna artık ya. Tamam ya.
<laughs> Oğlum bir kill'in var. <laughs>
O bir kill var, o bir kill.
İşte o bir kill.
Bazıları bunu yemiyor.
Al işte. Adamı sinirlendirdik. Olacağı buydu. Ekmeği alan koşuyor.
Bazıları bunu yemiyor. <laughs> Aa bu da hoş.
<laughs> Söyleme söyle.
<laughs>
Arkadaşlar küfürlü. Yani şimdi diyeceksiniz ki Mert abi sen videolarda bu kadar konuşmuyordun, bu kadar gülmüyordun.
Aile izliyor lan bu yayını.
Ne oldu sana diyeceksin. Arkadaşlar normalde oyuna girer girmez çekiyordum ben bu videoları. Ama artık derken yani bugün kulaklığım geldi.
O ne? O ne ya?
Lan dur bölme. Bugün kulaklığım geldi gençler.
Böyle şey. Şu bir. Kızlar güzeller Instagram'da. Pardon ya, karıştırdım adamları. Şimdi o atlayacak.
Oğlum ben yanlışlıkla atladım ya.
Adam site.
Tamam aldım. Ez ya, ez maç yemin ederim.
Ya sen bir tanesi.
Arayış ne peki?
Uzman çavuş.
Ha arkadaşlar anlatıyordum. Kulaklık geldi saat 5.30-6 gibi oyuna girdim. Bir 6-7 maç loss aldık.
Hı.
Onun üzüntüsüyle buradayım.
Hı. Hı. Hı.
Ha, bak ben filancı üniversite avukatlık okuyorum.
Hı. Ha.
Bak seni bulacağım.
Sen bir ye bakayım şunu.
Sonra <laughs> arkadaşlar işte oynadık oynadık oynadık, ondan sonra bu kadar.
Arkamda. Baba yapamam.
Hayır oğlum evde. Evde oğlum evde.
Arkamda işte.
Dur bekle şu konuyu anlatayım da. Sonra arkadaşlar dedik boş verelim, biraz Faceit girelim. Girdim bir maç Faceit girdim. Maç kötü başladı diye kaydı kapattım. Maç 35 kill ile bitti. Ben anlamadım bir şey. Ondan sonra bir buçuk saat bu hallederiz Ahmet'le Faceit girmeye çalıştık.
Dessas sana bak.
Bir türlü giremedik. Bozdular. Farklı takımlara düştük. Biz bozduk falan filan. Sonra son bu dördüncü maçımız. 3 maçtır video çekmeye çalışıyoruz. Aslında oğlum benim nate'ler şaşırtıyor, bağırtıyor ya. İlkinde aslında video çıktı. Ama az konuştuk, az sohbet ettik diye. Dedim ki yenisini çekelim.
Benim ses biraz full ya. <laughs>
Aa! <laughs> Adam geri geri kaçıyor. Eline sağlık kardeşim.
Helikopter oldum ya.
<laughs> Helikopter. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu hallederiz Ahmet'le daha fazla shitpost duymalı. Gameplay gelsin mi? Bunları da yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.